Orta su da aldı ha.
Ha.
Evet.
Açıldı.
Dünkü kadar iri değil ama.
Ha.
Gerçi arada basıyor ama.
Abi belli olmuyor ya. Bazısı çok basıyor, bazısı basmıyor.
Evet. Şu kamışları bir zahmet kaldırıverin. O tarafa yürüyecek herhalde. Şimdi basmaya başladı birader.
Hayvanı kıyıya yanaştırdın, basacak tabii.
Abi toplayıver
Abi toplayıver, balık geziyor bak.
toplayıver, dönüyor balık çünkü. Oh. Abi biraz hızlı oldu. Geliyor tarafa. Burada granyoz yakalandı. Herkes oltasını toplar, aklınızda olsun beyler.
Yaklaştı yaklaştı.
Hadi bakalım.
Ha?
Oh, çok şükür. Hadi bakalım inşallah. Nasip sizlere.
Gel.
Eyvallah.
Aynı abi bu, standart.
Evet. Bu üçü bu zor bulur ama.
3 kilo 410 gram.